Sözlerime başlamadan önce hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, Abdülkadir kardeşimiz AK Parti'yi tercih ederek, Adalet ve Kalkınma Partisi'ni tercih ederek partimize geldi. Hem üyemiz, eskiden beri, çocukluğundan beri partimize hizmet eden bir kardeşimiz. Ben de biliyorum. Bunun için benim herhangi bir şüphem yok. Abdülkadir kardeşim İl Genel Meclisi üyesi olursa inşallah şu anda aday adaylığını burada huzurlarınızda ilan etmiş olacağız. İnşallah aday adaylığı da gerçekleşirse Gölyakamıza en iyi bir şekilde genç, dinamik tecrübesi var, belediye tecrübesi var. En iyi hizmeti yapacağına ben kanaat getiriyorum. Hani ben Abdülkadir kardeşime kefilim bu konuda. Şimdi şu anda 3 aday adayımız var. İnşallah bu 4 olur, 5 olur. Bu ayın sonuna kadar aday adaylıkları süreçleri devam edecek. Onun için biz her gelen kardeşimize biz memnuniyet duyarız. Hani partimize olan sevgi burada da meydana çıkıyor. İnşallah kendisi de aday olur ise hepiniz destek vereceksiniz. Sizin vereceğiniz destek de arkadaşlar İl Genel Meclisi'ne verilen destek Türkiye'deki AK Parti'nin oyunu belirler. Yani belediyelere, belediye başkanına verilen oy o belediye şeyinde kalır ama İl Genel Meclisi Türkiye genelini belirler. Onun için kendi adaylarımıza sahip çıkacağız inşallah. Ben kendisini tebrik ediyorum. Şöyle fotoğrafı da alalım. Hep birlikte kalk şey yapalım.
Çok değerli ilçe başkanım, çok değerli Saçmalıpınar Köyü muhtarım, çok değerli Saçmalıpınar Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanım, değerli arkadaşlarım, komşularım, dostlarım, akrabalarım, bugünkü bu kış gününde, bu soğuk günde bizleri yalnız bırakmayarak bu aday adaylığı sürecimize katkı sağlayıp buraya teşvik ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hoş geldiniz diyorum. Değerli arkadaşlar, ülkemiz önemli bir seçim sürecin, önemli bir yerlerden geçiyor. Ben bu konulara değinmeden önce kendimi tanıtıyorum. Abdülkadir Kaval, 1970 doğumluyum.
Saçmalıpınar Köyü'nde büyüdüm, okudum. Daha sonra 95, 96, 95'in sonunda İstanbul'a gittim. Özel bir şirkette çalıştım 3 yıl. Ondan sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne 1999 yılında geçiş yaptık. Sayın Cumhurbaşkanımızla bir arada kısa da olsa çalıştık. Ondan çok şey tecrübe kazandık o çalışmalarda. Ve bu süreçte 25 yıl İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde belediyenin kadrolu personeli olarak çalışarak emekli olduk. Ve bu süreç içerisinde partimizde de gerek İstanbul'daki siyasi çalışmalarda da, yani bu hem burada hem İstanbul'da hem resmi kurumdaki görevimizi devam ettirirken İstanbul Zeytinburnu Recep Tayyip Erdoğan muhtar bile olamaz dediklerinde biz AK Parti'nin Zeytinburnu Kurucu Yönetim Kurulu'nda görev almaktan bir şeref duyduk. Ve o zamandan beri yine Sosyal İşler Komisyon Başkanlığı İstanbul'da Zeytinburnu'nda, daha sonra okul sorumluluğu, burada şahit olan arkadaşlarımız var. Veli Efendi okul sorumluluğu, yaklaşık 10 seçim okul sorumluluğu görevi yaptık. Belediyedeki görevlerimiz yine devam ederken sırasıyla Park Bahçeler Müdürlüğü, İmar ve Şehircilik Daire Başkanlığı, daha sonra Projeler Daire Başkanlığı ve Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nden emekli olduk. Ve bu süreç içerisinde yine sivil toplum kuruluşu olan İstanbul Düzceliler Derneği Yönetim Kurulu'nda da bir iki dönem bulundum. Ondan sonra Zeytinburnu Türk Kızılayı Derneği'nin şu anda da aktif yönetim kurulu üyesiyim. Hala devam ediyor. 2016'da başkanım kayyum olarak atanan ekipte bize de görev verdiler. Biz de orada devam ettik. Şu anda hala Zeytinburnu Kızılay Derneği'nin görevinde yönetim kurulundayız. Ama bu adaylık sürecinde istifa etmek durumundayız. Onu da belirteyim. Değerli arkadaşlar, önemli bir seçim sürecinden geçiyoruz. Burada biz aday olma noktasında neden aday olduk diye sorarsanız, burada taşın altında elimiz her zaman vardı. 2001 yılındaki aşkla, yani o ilk günkü aşkla bugünkü aşkımız hala aynı başkanım devam ediyor. Bakıyorum şimdi adaylara, çevremize, bizim de bir tecrübemiz var, belediye geçmişimiz var. Ha biz de burada olmalıyız diye düşüncesiyle aday oldum. Aday adayı oldum daha doğrusu. Burada partimiz de teveccüh gösterirse, yani adaylığımızı kabul ederse, sizlerin de teveccühüyle inşallah daha iyi, yani yapılan hizmetlerin çıtasını daha yukarıya taşınması için Cumhuriyetimizin 100. yılından sonra devam ettirmek istiyoruz. Bu konuda Elimizden gelen desteği Gölyakamıza, daha önce biz Sayın Muhtarımız da bilir, biz bazı imkanlarımızdan köyümüzü yararlandırdık elimizden geldiği imkanlar doğrultusunda ama şimdi biz İl Genel Meclis üyesi olursak inşallah Allah izin ederse Gölyakamızın 19 tane köyü var. 19 tane köyümüz yararlanacak. Bundan hiç şüphesi olmasın. Hiç ayrım yapmadan, yani o köy bize uzak, bu köy bize, öyle bir şeyimiz olmayacak. Her muhtara eşit mesafede hizmet yapmak durumundayız. Çünkü bizim partimizin adı Adalet ve Kalkınma Partisi. Adaletli bir şekilde yapmak durumundayız. Bize de bu yakışır Sayın Başkanım. Yani bundan sonra daha önceki şeylerde, seçimlerde Sayın Cumhurbaşkanımızla yerel yönetimlerdeki şeyimiz, hatta Türkiye genelinde ilk seçimde AK Parti'nin kurulduğunda 2004 seçimlerinde İl Genel Meclisi üyeliğinde Türkiye birincisiydi Düzce. Başkanım hatırlarsınız değil mi? Türkiye birincisiydi. Bu makas biraz ufak da olsa açıldı. Sayın Cumhurbaşkanımız Düzce'de %70 civarında oy alıyoruz. Bizim burada yerelde veya İl Genel Meclisi'nde veya belediyede biz %50 civarında oy alıyoruz. Ha, biz bu aradaki makası kapatmak için aday olduk. Onu da peşin söyleyeyim arkadaşlar. Bu aradaki makasın açılması için değil, kapatmak için. Sayın Cumhurbaşkanımızın aldığı oyun aynısını Gölyakamızda, Düzce'de almak için tam gayret çalışacağız. Evvel Allah'ın izniyle, sizlerin de desteğiyle benim söyleyeceklerim bu kadar. Sağ olun, teşekkür ediyorum. Diğer aday adaylarımıza da belediye başkanı olsun, il genel meclis üyesi olsun, bunların hepsine de başarılar diliyorum. Yine önümüzdeki kandilimizi Perşembe günü Cuma'ya bağlayan gece ki kandili herkesin mübarek olsun. Şimdiden tebrik ediyorum. Bizi kırmayıp buraya geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Allah razı olsun hepinizden. Teşekkür ediyorum.